Kaydı başlattık. Evet. Bakalım birinci olursak da atarız artık. Oha.
Baktım abi kanala. Abone oldum.
Eyvallah cansın. Şimdi bizden başka atlayan yok sanırsam. Hemen içeri girin abi. Herkes loot'unu herkes loot'unu yapsın deli gibi.
Bilmiyorum.
Gir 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 hemen silah milah milah her şey.
Evet. Yine pompalıyla başladık ya. Ne abicim ya.
<laughs>
Neyse. Yapmaya başlıyorum.
Bunu bu nasıl iş abi ya? Bana da arbelet çıktı. O da güzel. Bak
O ben ateist buldum dışarıda.
koca villada loot bulamadım ya. Şuna bak, silah
Ben pingim çıktı yine.
silah bulamadım. Ortadaki şeye gideyim bari. on dört numara almadıysa tabi. Şu ortadaki şeye bir gitsem aç, açan var mı? Tabi dört numara açmış onu.
Ben de M P beşte pompalı var. Aa, kit buldum.
Aa, Uzi bulduk, tamam.
Pingim çıktı çok yüksek ya. Hiçbir şey alamıyorum şu an. Niye bozduk şimdi böyle?
Neyde oynuyorsun? Laptopta mı?
Ben çatısına biri inmedi değil mi? Evet. Gerçi güncelleme süresi gelmişti. Belki ondan mı oldu?
Güncelleme geldi mi? Kendi güncelliyor zaten ya.
Yok, laptopun kendi güncellemesi.
Ha.
Laptopun güncellemesi, oyunun değil.
Ha. Ulan bir
Ya, düzeldi şimdi.
yayın açalım dedik. Adam inmedi şeye.
Sonradan çıkardı. Sonradan gelenler çok oluyor, oluyor ya.
Hep burada mı bekleyeceğiz? Gerçi tam ortasındaymışız.
Oha, bir de alan. Arabamız var.
Aynen.
Ben iki level seti çektim. Şu ısınma paketi, ısınma paketi bulamadım.
Sen bu iş...
Isınma paketi bulsam ağaçlarına da ihtiyaç olmayacak. Ha, buldum on tane. Abi A K M verebilirim istiyorsan.
Var bende.
Ama otuz mermi var.
Var var. Bende.
A K'de altı X var diyecektim. M yirmi dört buldum.
Kar doksan sekiz de var.
Yok yok, M yirmi dört buldum. Bir de üstüne M dördü çaksak. altı X M yirmi dört, dört X A K var.
Ya.
dört X verebilirim.
Bu ne? Tamam. Kar doksan sekizi almışlar. dört x mi? Vallahi dört x
I need a scope.
olur. Haydi, kimse yok ortalıkta. Gidiyoruz mu buradan? Hadi biraz adam arayalım ya. Kim var kim yok indirelim şöyle. Ama ısınma paketi lazım ya. Ateş yakanları falan basmamız lazım. Hop. Ölecektim lan. dört numarayı geride bıraktım.
I got supplies.
Şurada bir bakınalım bakalım biraz. Ne var ne yok hesabı. Haydi. Niye hiç adam yok ya?
Malzemeler bende.
yedi altmış iki bıraktım.
Sıkıntı yok. Bayağı yedi altmış iki oldu ya. Hadi gelin gidelim yavaştan. Hadi gencolar. Atlayın arabaya.
dört numara loot canavara çıktı ya. O bakmıştır zaten buraya ya. Bir tane ısınma kiti falan bulabilseydik iyi olacaktı.
I got supplies.
Isınma kiti yok mudur acaba ya? Şurada bir yerde. Bir tane.
I got supplies. Marked a location. Marked a location. I got supplies. I got supplies.
Hadi kar doksan sekiz alalım ya. dört x alalım, takalım.
I got supplies. The blizzard will arrive in sixty seconds.
Aha, soğuk geliyor.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Soğuklar başlıyor gençler. Isınma paketi beş tane var. Ne oluyor lan? Birader sen canına mı susadın? Ne yapıyorsun ya? Canına susamış bildiğin. Oy. İyi toplamışsın yine. Maşallah. Herkeste ısınma paketi varsa şu ateş yakan evleri basalım ya.
Enemies ahead!
Laps biri mi var? Kim var? Drop mu düştü?
The blizzard has arrived.
Şu ısınma paketini yakalım bir tane.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
otuz saniye tutsa bu. Bir tane daha bassak. Şu etrafta varsa bir şey. Etrafa şöyle bir bakalım. Vay, iki numara ölecek.
I got supplies.
üç numara gidici. Alan yine bizde. Ulan bir tane yakında ateş yakan yok. Yok ya, iki numara A F K. Haydi. Oğlum zaten alandayız, siz nereye gidiyorsunuz?
The blizzard has passed.
Drop düştü ya.
Form up on me.
Şimdi drop nerededir acaba? Kozmik Seher koymuş ismini ya. Kozmik Karınca hayranları her yerde. yüz altmış beş drop var. Mazot bitti. Geçmiş olsun. Oğlum bizim alandaki yerimiz iyiydi. Neden getirdin ki sen bizi buraya ya?
Enemies ahead!
Allah'ım yarabbim ya. Nerede adam? Vurdum bir kere. Bir kere daha vurdum, boto ya. Bir kere daha vurdum, gitti o. Yattı aşağıda. Bottu o. Ne var burada başka? beş elli altı olur. Süper. Kar doksan sekizi tek tek doldurması böyle. Biz alana gidecektik ya abi. Niye bizi alanın dışına çıkartıyordun ki yani? Amaç neydi? Alanın içinden en ortaya gideceğimiz yerde Alandan çıktık. Alanın ortası neresi? Sarı. Okey. Şöyle bir ortaya doğru gidelim. Pek fazla adam denk gelmedi. Bakalım neler olacak şimdi. Oo, alanı tam şeye verdi lan. Kayarak gidelim. Umarım kimse görmez bizi. Şu yukarıdaki evlere çıkmamız lazım. Oradan güzel keseriz millete. Şuradan. Şuradan milleti güzel keseriz bence diye düşünüyorum. Şöyle bir geçelim. Üçüncü seviye çanta. Nice abi. Hatta bir üst kat daha mı var? Oo. Nice. Burası işte bizim alanımız. Buradan güzel keseriz millete. Varsa birileri. Şöyle bir bakalım. Şuradan silah sesleri geliyor.
The blizzard will arrive in sixty seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Şimdi bunu sıcak kalma olayıyla yap yapacağız. Fenerle. Ateş yakarsam millet direkt buraya toplanır. Burada. Aha. Gördüm.
Oradaki adamın biraz yine bir yayıncıya benzer bir hali vardı ama hadi hayırlısı bakalım. Hep bir yayıncılar denk geliyor. Kozmik karıncaya denk gelemedik.
Form up on me!
Bunu vursaydık güzel olacaktı ya.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Biraz böyle bekleyelim bakalım. Burada ateş yakmış biri. Burada birileri falan var. Ateş yakarsam direkt belliyiz. Burada da yakından biri sıkıyor. Dur bakalım. Kapı açıldı. Alana doğru oynayacağız mecbur. İki buçuk dakika bunlar yeter bize ya. Şunların hepsini bir basalım. İki dakika. Tam bu yeter bize. Nice. Güzel. Güzel. Şurada bir adam vardı. O ateş yaktı mı? O ateş yakan galiba o. Tam şu kulübelerde biri vardı. Güzel. Bakalım. Az bir kill var ama <clears throat> birincilik gelecek. İnşallah. Diyelim. O evde ateş yakanlar bizimkilerde herhalde. Şu, bizim adam galiba tam şurada. O adam var. Evet, tam önümde. Hello my brother. Ee, kaç kişi kaldı? üç kişi biziz. iki kişi kaldı. Bir kişi daha geride, bir kişi şurada olması lazım. O nice abi. Tamam. Son adam da orada.
Son adam kesinlikle orada, eminim yani. O adamı çünkü kimse öldürmemiş olması lazım. Tabi başka bir yere saklanmadıysa. Şurada bir yerde olması lazım işte. Yani başka bir yere geçmediyse. Hani oradaki kulübelerde olması gerekiyor. Son adamın. Drop'u da verdi. Nice abi. O zaman bir A V M'miz var ya. Bir A V M'mizi oyun.
The blizzard has passed.
Tamam. Adam çıkacak şimdi. Ya tahminim oradaydı. Tam şurada. Aha geliyor. Adam orada. Ve bitti. Evet. İşte bu kadar. Adamı orada gördük. Evet, M V P'de oluyoruz. Güzel bir video oldu gerçekten. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.